Merhaba Turrehberin takipçileri. İstanbul keşiflerinde İstanbul'un en sevdiğimiz yeri olan Kuzguncuk'tayız. Araya koskoca bir yaz tatili girdi ve biz Kuzguncuk'u çok özledik. Bugün soluğu bu güzel mahallede aldık. Buraya mahalle diyoruz çünkü burası gerçekten İstanbul'da o güzel, keyifli mahalle havasını yansıtacak en güzel yerlerden biri. Perihan Abla Sokağı, Perihan Abla dizisi. Hangimiz Perihan Abla ile Şevket'in aşkını hatırlamıyor ki? Değil mi sevgili takipçiler? Bakın burada çok keyifli kafeler, çok güzel yerler var İcadiye Caddesi üzerinde ve hemen karşıda da sevgili kitapçımız Nail Kitabevi. Biz kitap alışverişimizi yaptık. Şimdi sizler için şöyle bir gezi yapıyoruz. Kuzguncuk hafta sonları tabii ki çok kalabalık, çok gürültülü. Bu güzel asmaların altında e, keyifle gezmek, hoş sohbetler etmek, arkadaşlarınızla buluşmak istiyorsanız mümkünse hafta içini tercih edin. Gerçekten burada eski binalar, yapılar çok güzel, çok keyifli. Evliya Çelebi eserlerinde Kuzguncuk'tan bahseder. Kuzguncuk için havası, suyu, insanı güzel der. Gerçekten günümüzde de hala öyle. Biz İstanbul'da e, bu şehrin keşmekeşinden her bunaldığımızda Kuzguncuk'a geliyoruz. Neden Kuzguncuk'a geliyoruz? Esnafı çok güler yüzlü. E, burada karışık dükkanlar, karışık e, size ürün satmaya çalışan, e, dükkana davet etmeye çalışan esnaflar yok. E, geçen hafta hatırlarsanız Anadolu Kavağı'na gittik. Anadolu Kavağı'nda gezecek yer bulamadık. Çünkü sürekli yeme içme yerlerine davet eden esnafın baskısı altında hareket ettik. Fakat Kuzguncuk'ta bu yok. Sakin dükkanlar, her taraf çok keyifli. İsterseniz gider oturursunuz, isterseniz sadece bakar çıkarsınız. Bunun telaşında değil esnaf. Bu çok güzel. Ve biz sizlerle şimdi Perihan Abla Sokağı'na geldik. İşte o dizinin çekildiği güzel sokak. Apartmanlarla eski evler iç içe Kuzguncuk'ta. Biz de sizlerle şimdi bu güzelliği gezeceğiz. Kuzguncuk'ta e, eski dönemlerde olmayan bir şey var artık. Çok fazla doğal ürün satan, doğal gıdalar, kremler vesaire yapan yerler var. E, biz de bunların izini çok fazla sürüyoruz. Hem siz takipçilerimizle buluşturmak hem de e, biz de faydalanmak için böyle yerleri keşfediyoruz. Burada da bugün öyle bir dükkan keşfettik. Alışverişimizi yaptık.
Sizlere de bir tavsiye edelim. Kuzguncuk'a geldiğinizde hemen çok vaktiniz olmasa dahi gelirsiniz. Karşıdan Nail Kitabevi'nden kitabınızı alırsınız. Ondan sonra gelirsiniz. Bakın şu hemen aşağıda köşe başındaki Dilim Pastanesi'nden doğal dondurmanızı alırsınız. Bakın Ekmek Teknesi dizisinin çekildiği mekanda burası. Ee, her şeyi bir arada bulabileceğiniz çok keyifli bir yer olmuş Kuzguncuk. Bakın buraya da az önce geldik. Ee, alışverişimizi yaptık. El ürünü. Çok keyifli şeyler var. Buraya geldiğinizde e, Yasemin Hanım var. Bize çok yardımcı oldu. Gelin buradan alışverişinizi yapın. Mesela ben delikanlı oğlum için sivilce e, için otlu yağlar aldım. Siz de bunu bence deneyin. Bakın aromaterapi. Buradan alışverişinizi bence yapın. Çok keyifli bir dükkan. Bildiğiniz gibi Turrehberinde hiçbir şey reklam değil. Tamamen alışveriş ettiğimiz, gezdiğimiz yerleri sizlerle paylaşıyoruz. Evet, bu sene İstanbul için programlarımız çok yoğun sevgili takipçiler. Yenilenen bir sürü yer, tadilatı biten bir sürü eser, e, çok keyifli yerler hep bizleri bekliyor. Biz de sizlerle birlikte oraları gezeceğiz. Ama ilk durak Kuzguncuk'tu ve çok sevdiğimiz binasıyla da bizleri büyüleyen Nail Kitabevi. Bakın bu kapının işlemelerini, oylam, oymalarını görmenizi istiyorum. Bakın, bakın şu güzelliğe. Bakın, bakın şu tatlılığa. Ve mutlaka geldiğinizde bu güzel kitapçıya uğrayın. Üst kata çıkın. Hatta ben gelmişken size üst katı da göstereceğim. Az önce buradaydık. Muhteşem kitaplar aldık. Ve hatırlatayım, kitaplarda da hemen e, alışverişte yüzde onda bir imkanınız var. İndirim imkanınız. Butik kitapçıları her zaman destekliyoruz. Ve onlardan alışveriş yapmak istiyoruz. Bakın şu tatlılığa, pencereden hop. Gerçekten çok güzel. Bakın burada yazıyor zaten. yüzde on indirim. Ama Nail Kitabevi'nin kendi ürünlerini alırsanız indirim yüzde yirmi. Şu elektrik düğmelerinin güzelliği. Hop, şu güzellik. Az önce pencere kenarında bir yaprak gördüm. Sizlerle de paylaşalım. Gittiğimiz her semtte butik kitapçıları desteklemek istiyoruz. E, Kuzguncuk'ta Nail Kitabevi de bu kitap evlerinden biridir.
Zincirleri değil böyle kitapçıları destekleyelim ve kitap okuyalım. Kuzguncuk'tan biz sizi sevgiyle selamlayalım. E, sizle burayı defalarca gezdik daha önce. O nedenle şimdi e, detaylı tarihi bilgiye girmeye gerek yok. Sizle sadece Kuzguncuk'a geldiğimizde uğradığımız küçük detayları göstermek istedik. Bakın şu tatlılık, şu güzellik. Kuzguncuk adı nereden geliyor? Hemen onu anlatalım. Çekim bitirmeden e, burada bir on beşinci yüzyılda bir Kuzgun Baba yaşarmış. Kuzgun Baba bu yaşadığı yere o kadar güzel anılar, hatıralar bırakmış ki ismini de vermiş ve burası Kuzguncuk. Biz bu güzel semtte bu el emeği güzel, burada çok fazla da sanat galerisi var. Bu güzel yerden sizleri sevgiyle selamlayalım. Burada çok tatlı da bir restoran açılmış. Bir yemek üstadı Refika'nın restoranı var. Buraya da tabii ki gurme değiliz ama gelmişken uğrayacağız. Belki sonraki çekimlerde de sizlere burası ile ilgili fikirlerimizi anlatabiliriz. Şu yokuşu tırmandığınızda da Boğaziçi'nin muhteşem manzarasını göreceksiniz. Biz hepinizi bu güzel semtten, Kuzguncuk'tan sevgiyle selamlıyoruz sevgili takipçiler.